Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Y K S iki bin yirmi dört tayfa hoş geldiniz veya Y K S iki bin yirmi beş tayfa hoş geldiniz. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum fakat bu, bu video asıl amacıyla yüklendiği tarihte Y K S iki bin yirmi dört tayfaya hitap ediyor. Hoş geldiniz. Şu ana kadar sizde çok fazla içerik üretmemiştik. Y K S iki bin yirmi üç tayfa ile ilgileniyordum. Artık Y K S iki bin yirmi üç tayfayı üniversitelerine yerleştirdik. Artık sizlerle Y K S iki bin yirmi dört tayfa baş başayız. Sizle beraber sınav hazırlanacağız. Öncelikle bugün otuz Ağustos, otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi aslında bu videonun bugün yüklenmesinde çok önemli bir amaç var. Öncelikle birazcık o konuya değineceğim. Sonrasında yani bu videonun önemine değineceğim birazcık. Ondan sonra size videonun başında göreceğiniz stratejiyi vereceğim. Şimdi stratejinin önemi nedir arkadaşlar? İlk önce buna değinmem gerekiyor. Arkadaşlar tarih boyunca baktığınız zaman birçok savaşta strateji çok önemli bir yere sahiptir. En basitinden Kurtuluş Savaşı'nda, Savaşı'nda e, o Yunan ordusunun e, ve diğer devletlerin ordularının güçleri, imkanları bizim Türk ordusundan çok daha fazlayken Türk ordusu galip geldi. Nasıl? Çünkü Türk ordusunda inanılmaz zeki derecede subaylar, inanılmaz taktik dehalar var. Ve bunların ürettiği stratejiler vesilesiyle Türk ordusu otuz Ağustos'ta zafer kazanarak e, Anadolu'yu kurtardı diyebiliriz aslında. Yani e, peki sadece bu mu? Hayır arkadaşlar. Tarihe baktığınız zaman e, Hilal taktiği denilen Türklerin çok eski zamandan beri uyguladığı stratejiyle birçok zafer kazanılmıştır ki bunlardan en ünlüsü galiba Mohaç Meydan Muharebesi olabilir. E, aynı zamanda baktığınız zaman başka önemli taktiklerden İkinci Dünya Savaşı'nda e, Almanların kullandığı Yıldırım Harekatı ile Almanlar çok kısa sürede çok fazla devleti işgal etmiş ve e, ele geçirmiştir. Bununla ilgili Evrim Ağacı'nın e, çok güzel bir e, yazısı var. O yazıyı da okuyup bilgi edinebilirsiniz. Peki hocam bu kadar fazla savaşlardan örnek verdiniz. Ne oldu? Savaşa mı gidiyoruz? Hayır, savaşa gitmiyoruz arkadaşlar. Fakat bakın, strateji birçok savaşı, bakın bu Yıldırım Harekatları, Hilal Taktiği, Kurtuluş Savaşı e, veya İkinci Dünya Savaşı'ndaki başka savaşları veya tarihteki birçok savaşı, mesela Moğolların Harzemşahları yok ettiği, e, istila ettiği zamanlar Cengiz Han'ın kullandığı taktiklere falan baktığınız zaman tamamıyla stratejik birer e, olay var. Mesela Harzemşahlar Moğollardan çok daha fazla askere sahip olmasına rağmen kaybettiler. Niye? Çünkü Cengiz Han gerçekten çok büyük bir stratejik, askeri strateji dehasıydı. Şimdi stratejinin önemi inanılmaz büyük. Sizden sayıca üstün, sizden e, mühimmatça üstün olan devletlere stratejik olarak tarihte birçok kez yenen bir sürü devlet var. Şimdi siz de T Y T'de de aslında strateji bu yüzden önemli. Savaşa gitmiyoruz arkadaşlar. T Y T yapıyoruz. Fakat T Y T sınavı A Y T sınavından biraz daha farklı bir sınav. A Y T sınavı Değineceğimiz bir video ileride gelecek. Şu an T Y T sınavına değiniyoruz. T Y T sınavında gördüğünüz gibi Türkçe'de kırk soru, sosyalde yirmi soru, matematikte kırk soru, fende yirmi soru ve yüz otuz beş dakikanız var. Fakat son birkaç yıldır yaşanan olaylardan dolayı hep artı otuz süre verildi. O yüzden bunu bir e, şuraya artı otuz ihtimalinde göz önüne alarak değerlendireceğiz. Ama bu kesin bir e, konu değil. Kesin bir şekilde bunun olduğunu ifade edemeyiz. Şimdi stratejinin önemi ne arkadaşlar? Şimdi bazı öğrenciler on birinci sınıfta çalışmaya başladı ve sizden bir yıl öndeler. Siz daha on ikinci sınıfsınız, yeni çalışmaya başlıyorsunuz. Onlar şimdiye kadar bir sürü kitap çözdü, bir sürü şey başardı. Siz daha yattı, yatıştasınız, şimdi başlıyorsunuz. E hocam ben bu öğrencilere nasıl geçeceğim? Eğer bodoslama bir şekilde ilerlersen geçemeyeceksin. Dürüst konuşayım, bodoslama ilerleme, ilerlediğin takdirde bu insanların birçoğunu geçemezsin. Fakat sen doğru stratejiyle senden daha çok çalışmış, senden daha zeki, senden daha hızlı çözen, senden daha çok kafası basan birçok öğrenciyi geçebileceksin. Niye biliyor musun? Çünkü onlar bodoslama çalışıyor. Çalışmanın ne olduğunu bilmiyorlar. Eğitim koçlarının e, onlara dediği işte günde şu kadar soru çöz, günde bu kadar soru çöz gibi dümdüz taktiklerle, dümdüz şekilde ilerliyorlar. Ellerinde bir strateji yok. Bir strateji olmadan hiçbir şey başaramazsınız. Benim dönemim, benim, ben üniversite sınavına girdiğim zaman benim hocalarım e, çok fazla üzerine duruyorlardı stratejinin önemine ve inanın bana o sınıfta o sıralamaları nasıl yaptığına inan, yani şok olduğum bir sürü insan vardı. Bir sürü öğrenci çalışmadan sadece hocaların dediği stratejilerle birçok insanı gerçekten geçtiler ve ben bunları şoklar içerisinde izledim. Ee, yaşandığı için, yani direkt kendim deneyimlediğim için biliyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Sizin işiniz biraz daha zor. Niye? Çünkü stratejiyi geliştirmeniz gerekiyor. Bundan önceki senelerde yetmiş yetmiş beş net sizi ilk iki yüze, ilk iki yüz bine atarken eğer iyi bir A Y T koyduğunuz zaman ilk e, yüz bine giriyordunuz. seksen beş ve doksan e, T Y T netiyle ilk elli bin neredeyse garanti gibiydi. Fakat şu an maalesef stratejide değişiklik yapmamız gerekiyor. yetmiş yetmiş beş net sizi maalesef ki ilk iki yüz bine soksa dahi çok uçlarda kalırsınız. A Y T ile çok öne çekemezsiniz. Bu sene elime bir sürü öğrenciden veri geldi. Takipçilerim sağ olsunlar kendi netlerini benimle paylaştı. O netleri incelediğim zaman elli bin ile iki yüz bin arasındaki birçok öğrencinin yaptığı T Y T netinin aslında seksen ile doksan arasında olduğunu gördüm. Birçok öğrencinin neti ilk elli bin ile iki yüz bin arasında seksen ile doksan arasındaydı. Bunları ayıran temel şey e, A Y T sınavlarında yaptıkları netler. Bunları ilk e, yetmiş bine soktu. Kimisini yüz seksen binde bıraktı. Buradan sonrası A Y T'ydi ama burada ne diyorum? Gördüğüm şey seksen ile doksan net arası sizi ilk iki yüz bine, yüz bine sokabilecek bir net. İlk elli bin içinse genelde doksan beş ile yüz, yüz beş net arasında bir e, yoğunluk vardı. Zaten yüz beş neti geçenlerden şu ana kadar elimde zaten üç tane var yüz beş neti geçen öğrenci. Onların hepsi de ilk on bin içinde. E, o yüzden e, oraya değinmiyorum. Benim bu videodaki amacım derece öğrencilerine hitap etmek değil. Zaten YouTube'a derece öğrencilerine hitap eden üç yüz milyon tane kanal var. Fakat Bu ilk iki yüz bine, ilk yüz bine girmek isteyenlere hedefleyen, onlara yardımcı olmaya çalışan çok az kanal var. Bu garibim öğrenciler açıyorlar, derece öğrencilerinin videolarını izliyorlar ve yapamıyorlar. Çünkü o videolar derece öğrencilerine hitap ediyor. Size hitap eden videolar değil. Size hitap eden videolar aha da bu video gibi strateji videoları. Çok uzattım. Hadi stratejimize geçelim. Bu videoda sizle T Y T'de seksen beş net, seksen, seksen seksen beş net nasıl yapılır ona değineceğiz. Şimdi bakın, Türkçe kırk sorudan oluşuyor. Bu kırk sorunun on iki tanesi dil bilgisi, on iki dil bilgisi, şöyle e, no, dil bilgisi, dil, e, geri kalan yirmi sekiz tanesi ise paragraf. Paragraf. Şimdi bakın arkadaşlar, ben dil bilgisinden çok çeken bir insan olduğum için ona bir şey diyemem. Fakat bakın, paragrafı büyük ölçüde yapmak zorundasınız. Paragraf çok önemli, tamam mı? Paragrafta yirmi sekiz soruda eğer yirmi beş net yaparsanız, yirmi beş net, dil bilgisinden de on net yaptığınız zaman, yani toplamda beş hata payı vererek otuz beş net yapmanız gerekiyor arkadaşlar. otuz beş Türkçe net yapmanız gerekiyor. Süreye birazdan değineceğiz. Hatta şimdi değinelim. otuz beş neti hocam kaç dakikada yapmamız lazım? Türkçe'de otuz beş neti arkadaşlar sizin yaklaşık olarak otuz beş kırk dakikada halletmeniz gerekiyor. Hocam otuz sekizinci sorudayım. kırk dakikayı geçti. Ne yapayım? Çöz. Hocam otuz beşinci sorudayım. kırk dakikayı geçti. Ne yapayım? Bırak. Bakın otuz sekizinci sorudaysan kırk dakika geçtiyse devam et. Ama otuz beşinci sorudaysan kırk dakika geçtiyse bırak. Yeni kısma geç. Çünkü süreyi iyi değerlendirmek zorundasın. Kısıtlı zamanın var. Stratejiyi doğru uygulamak zorundasın. Şimdilik yüz otuz beş dakika üzerinden gidiyoruz. Şunu silelim, kafa karışıklığına sebebiyet vermeyelim. Şu an yüz otuz beş dakika üzerinden konuşuyoruz. otuz beş kırk dakikada Türkçe'de otuz beş neti cebine attın. Sosyal. Eskiden on beş sosyal yetiyordu. Fakat günümüzde yine on beş sosyal e, kötü değil. Fakat on beş on yedi sosyal neti istiyoruz arkadaşlar. on beş on yedi sosyal neti lazım. Bunu da yaklaşık on beş yirmi dakika arasında bir sürede halletmeniz gerekiyor. Sosyalle bu netler yapılabilir mi? Yapılabilir. Sosyale nasıl çalışacağız hocam? Açacaksın, deneme çözeceksin. Açıp tarih kitabı, coğrafya kitabı, e, felsefe kitabı, din kitabı okumakla olmaz arkadaşlar. Sosyal yapmak istiyorsan açacaksın, takır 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 deneme çözeceksin. Soruları öğreneceksin, soru kalıplarını anlayacaksın. Çünkü sorularda çok fazla değişiklik olmuyor. Şimdi fene değinelim. Niye matematiği en sona attığımıza da değineceğiz. Fende arkadaşlar önceden e, size on on iki net yeterken artık bunun on beş neti görmesi gerekiyor. Bir fende on beş neti almanız gerekiyor. Sayısal öğrencileri. Hocam eşit ağırlıkçıyım. Feni boş mu vereyim? Kesinlikle ve kesinlikle hayır arkadaşlar ya. Bunu gördükçe kafayı yiyorum ya. Sosyal öğrencisiyim, ben fen yapamam. Kardeşim yapacaksın. Bu fen senin dokuz on dört gördüğün fen. Sen bu feni gördün mü? Gördün. O zaman yapacaksın. Hiç öyle bahanelerle falan gelme bana. Sen de on tane net yapıyorsun eşit ağırlıkçı arkadaşım.
E A, eşit ağırlıkçı arkadaşım sen de on tane sosyal net, fen neti yapabil ya. altı tanesi zaten biyolojiden geliyor. Bundan dört tane yap. iki de fizik yap. Etti sana altı. dört tane de kimya yapıver kardeşim. Çok mu zor yani? Değil. Yapın ya. Bakın fende hep bakın eşit ağırlıklı sıralamalara bakıyoruz. Eşit ağırlık ilk yirmi bine girenlerin hepsinde on üç on dört fen var. Diğerlerine bir bakıyorsun işte elli binden sonrasında fen neti bir anda yediye, beşe, altıya düşüyor. Ya yapın. Sonra eşit ağırlık öğrenci diyor ki hocam işte sayısalcılar e, eşit ağırlığa kaydığı için bizim sıralamalar düşüyor. E kaydırma. Sen de yap. Senin sayısalcıdan ne eksiğin var ya? Sayısalcı sosyal yapıp fen yapabiliyor. Sen niye fen yapamıyorsun? Niye kafan mı basmıyor? Kafan basıyor. Kolayına geldiği için yapmıyorsun. Yap şunu. Hiç böyle ben burada kıvıramam. Ben burada gerçekçi konuşurum arkadaşım. Dümdüz bodoslama girerim. Hiç öyle ıvır kıvır yapamam yani. on net yapacaksın. Eşit ağırlıkçı arkadaşım. Hukuk istiyorsan, iyi bir derece istiyorsan, ilk on bine girmek istiyorsan, Bilkent'te, Koç'ta, Galatasaray'da hukuk okumak istiyorsan bunu yapacaksın ya da gidip A Y T'de full çekeceksin. Diyeceksin ki hoca ben fen yapmadım ama A Y T'de full çektim. Aha da bu sonucum, ben de diyeceğim ki eyvallah. Bunu yapabiliyorsan yapma. Ama bunu yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. O zaman bu feni yapacaksın. Başka bir şansın yok. Peki on beş on neti fende on beş dakikada yapacaksınız. on beş dakika. yirmi dakikayı görmeyecek. Fen yirmi dakikayı hadi sayısalcı eğer on beşin üzerine çıkabilirim diyorsa bir yirmi dakika sayısalcıya verebiliriz. Ama o da benim çok tavsiye ettiğim bir durum değil. Peki matematiğe geldik. Matematiğe gelmeden önce şimdi şuna değinelim. Arkadaşlar benim burada anlattığım şey aslında size soruları çözmeye başlamanız gereken sırayı söyledim. Bence ilk Türkçe sınavı nasıl çözeceksiniz sırası. Bir, ilk önce Türkçeyi bir çözeceksiniz arkadaşlar. Türkçeden sonra benim tavsiyem ikinci sırada bir araya fen atın. Bir kafanız dağılsın. Birazcık kendinize gelin. Üçte sosyali atın. Bir kafayı e, resetleyin. Dördüncüde de matematiği atın ve e, full geri kalan zamanı tamamını matematiğe ayırın. Matematik. Peki hocam kırk matematik. Önceden neredeyse matematik yapmadan beş matematikle üniversite kazanıyordunuz. Artık öyle bir şey yok. Şimdi matematikte soru dağılımını incelediğimiz zaman ilk on iki soru denen e, ilk on iki ilk soru. Temel matematik, bunlar e, üslü sayılar tarzı şeyler. on sekiz tane problemler. Şimdi diyeceksiniz hocam fonksiyon falan var. Onların hepsi aslında problemlere dahil. Yani problemsel sormaya çalışıyorlar. Etti mi size otuz. Buradan da geriye kalan on tanesi geometri. Arkadaşlar aslında geometri çözmeniz size inanılmaz avantaj getirir. Ama geometrinin zor olduğunu biliyorum. Aslında geometriyi çok seven bir öğrenci olarak bunu demek hoş bir durum değil ama geometri yapmak zorunda değilsiniz. Fakat geometri yaparsanız inanın bana çok büyük fark kazanırsınız. Çünkü A Y T'de de geometri yapabilirsiniz ki bu da standart sapmayı inanılmaz yükseltir. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir dağılım var. İlk on iki sorunun sekiz tanesi kolay, kolay, dört tanesi zor olur genelde. Hatta zor değil, orta olur. İlk on iki soruda zor bir soru sormamaya özen gösterir Ö S Y M. Çünkü ilk on iki soru temel matematik olduğu için e, çok fazla kasmaz. Şimdi problemlere geldiğiniz zaman problemler üçe ayrılır arkadaşlar. Umarım yazımı görebiliyorsunuzdur. Göremiyorsanız da sesimden takip edin. Problemlerde beş tane zor soru vardır ki bunlar gerçekten kaliteli zor sorulardır. beş tane kolay soru vardır. sekiz tane de orta seviye soru vardır. Geometride ise genelde yedi kolay, üç tane de zor soru olur. Şimdi o zaman ne yapacağız hocam? Öncelikle arkadaşlar şu kolayları cebinize koyduğunuz zaman zaten sizin elinizde direkt on üç matematik oluyor. Hatta şu yedi geometriyi de koyarsanız yirmi matematik oluyor da hadi geometri yapamıyorsunuz diyelim. Ben öğrencilerime bu yüzden geometrinin üzerinde duruyorum, özel ders öğrencilerime. Bakın kolayları yaptığınızı düşünün. sekiz, beş, on üç, yedi daha on yedi, yirmi matematik cepte. Birkaç tane de orta yapıştırdığın zaman üniversiteye girdim, bu kadar basit. Ama siz genelde geometri yapmayı tercih etmiyorsunuz. Bu sizin tercihiniz ama benim tavsiyem yapın. Yapın. Hocam peki o zaman taktiğimiz ne? Taktiğimiz basit arkadaşlar. Şu sekiz tane kolay sorudan beş tane cebe attık. Şu beş kolaydan e, dört, üç tane cebe attık. Şuradan, şuradan üç geldi. beş, üç, sekiz. Şu sekiz ortadan da <clears throat> beş tane cebe attık. Etti size on üç net. Aslında bu net güzel bir net. Fakat ben size diyorum ki arkadaşlar bu net size zorluk yaratabilir. Çünkü bakın önceki senelerde, bundan birkaç sene önce olsa bununla beraber var ya siz ilk yüz bine çok rahat girerdiniz. Fakat şimdi artık insanlar yapabilmeye başladı. O yüzden değiştirilmiş taktiği vereceğiz. Değiştirilmiş taktik. Arkadaşlar bu sekiz kolay sorunun yedisini yapmanız lazım. Tamam mı? Bu yedi kolay sorudan sekiz tane gelecek. Bu beş kolaydan dört tane gelecek. Etti mi size on bir tane. Bu sekiz ortadan da dört tane yapıştırdığınız zaman ne etti size? Topladık on beş net. on beş net. Ha diyorsanız ki hocam ben daha iyi bir şey istiyorum. Şu sekiz olacak sekiz. Bu beş olacak beş. Bu be, bu sekiz olacak yedi. yirmi net. Bakın çok güzel. yirmi net. Direkt geldi. on beş yirmi net arası. Biraz daha şu ort, bakın şu aslında biraz daha on beş net, biraz daha E A'ya yani eşit ağırlıkçıya hitap eden. Bu yirmi ise biraz daha sayısala hitap eden bir net skalası. Bu şekilde yapabilirsiniz. E hocam ne oldu? Burasını şöyle düzenleyelim. Anladınız burayı. Yukarıdakiler gibi burayı da biraz daha düzenli yazalım. on beş yirmi matematik neti. on beş yirmi net matematik.
Peki süre ne kadar? İşte ana konuya geldik. Şimdi bakın on beş, otuz beş daha kırk, elli. Diğer nerede? elli, on beş daha altmış beş. En iyi ihtimal, en iyi ihtimal, en iyi sizin buraya yetmiş dakikanız kalıyor. En kötü ihtimal yirmi, kırk, altmış, yirmi de buraya seksen, seksen, altmış. Yanlış mı hesapladım? Yanlış hesapladım. on beş, on beş, otuz, otuz beş, altmış beş, altmış beş, e, çıkarttık. Evet. Niye böyle oldu? Yok, yetmiş, aynen yetmiş oldu. Kötü ihtimali ben niye yanlış hesapladım? yirmi, yirmi, kırk, seksen. Ha, aynen, tamam. En kötü, en kötü ihtimalle, en kötü ihtimalle yani en uzun kırk, yirmi, yirmi koyduğunuz zamandaysa elli dakikanız kalıyor. Bakın bu aradaki yirmi dakika, bu yirmi dakika size net e, dört soru demek. dört soruyu kaybetmeye razı mısınız matematikte? Burada düşüneceğiniz şey bu. Ben matematikte dört soruyu feda edebilir miyim? Edemem. O yüzden bunu on beş, bunu on beş, bunu otuz beş dakikada bitireceksin. Anladın? Bu kadar. Ha dersen ki hocam bize otuz beş, işte otuz ek süre verdiler. O zaman stratejide değişiklik yapacağız. Çünkü o zaman istenilen net sayısını arttırmam gerekecek. Ama bakın şimdi elimizde kaç net var? Hesaplayalım. En kötü, şöyle onu da kırmızıyla yazalım. Net sayımızı, net, ee, net sayısı, net, en iyi, en kötü. En iyi ihtimalle otuz beş net, yirmi net daha, elli beş net. elli beş net, e, nerede ya burada net sayısı? elli beş net, on beş net daha. Ben yine, ben yine yanlış mı hesaplıyorum ya? elli beş, on beş daha, altmış beş, yetmiş, yetmiş, <laughs> on beş daha, seksen beş net. En kötü seksen beş net. seksen beş net. En iyi ihtimali hesaplayın. Bu da on beş aldık ya. Yanlış hesaplıyorum ya. Kafa gitti. Arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için terlemekten işlem yapamıyorum. Peki. on, on beş, yirmi beş. on beş daha, yirmi beş, kırk, otuz beş daha kırk, yetmiş beş net. yetmiş beş oldu. seksen olmadı. E hocam ne oldu? Sıkıntı var. seksen olmadı. Sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz. İlk iki yüz K'ya girersiniz ama bence en kötü, en kötüye yazacaktık. En kötü yetmiş beş net.
En kötü yetmiş beş net. Şimdi bakın. Bilerek böyle çıktı. Hesapladığımda. Niye böyle çıktığını anlatacağım şimdi size. <clears throat> Şuraya en optimal netleri vereceğim size. En iyi ihtimalle otuz beş, yirmi daha e, etti elli beş. elli beş, on beş daha altmış, yetmiş, elli beş, on beş, altmış beş, yetmiş, on yedi daha seksen yedi net. seksen yedi net. Bakın zaten seksen yedi net ideal. Tamam mı? Fakat benim sizden istediğim nete gelirsek. Benim öğrencilerimden de bu sene talep edeceğim netler bunlar. Özel ders öğrencilerimden talep edeceğim netleri yazıyorum buraya. Bunda maviyle yazalım karışmasın. Ya ben özel ders öğrencilerimden bu neti talep edeceğim. Size de bu neti öneririm. Fakat bakın anladınız mı? Bakın. Stratejik taktiği ben size verdim. yetmiş beş seksen yedi net yapmak sizin elinizde. Bu stratejiye, bu taktiğe uyduğunuz takdirde bu netler içten bile değil. Fakat hocam benden sizin önerdiğiniz ne? otuz beş, on beş, on yedi, on sekiz net. İlk yüz bin, ilk iki yüz bin, ilk yüz bin, ilk iki yüz bin atacak netler. otuz beş, on beş daha kırk, elli, elli burası, tamam mı? Burası da otuz beş geliyor, elli, otuz beş daha seksen beş net. Mis gibi gördünüz mü? seksen beş net. Benim bu sene özel ders öğrencilerimden talep edeceğim ve onlarla uygulamaya çalışacağım, ilerleyeceğim stratejiyi anında size verdim. Benden özel ders almadan benim stratejime sahipsiniz. Ben bu sene özel ders öğrencilerimin hepsiyle ilk önce Türkçe, sonra fen, sonra sosyal, sonra matematik giderek Türkçe'de otuz beş, fende on beş, sosyalde on yedi, matematikte on sekiz neti cebe atacağız. Daha üstü gelirse ne ala, ama daha üstü gelmezse bile en kötü ihtimalle bunları yapmaya çalışacağız. Ha diyebilirsiniz ki hocam ben şunu değiştirsem, fenle sosyali yer değiştirsem tabii ki de olabilir. Şurası değişmeye en müsait yer. Şurası ya değiştirebilirsiniz. Fakat benim düşüncem Türkçe, fen, sosyal, matematik diye gitmek. Ben bu sene dediğim gibi özel ders öğrencilerimden otuz beş, on beş, on yedi, on sekiz net talep edeceğim. Bunun sebebi de bu seksen beş neti cebimize koyduğumuz zaman güzel bir A Y T'de yapıştırdık mı piu, uçtuk gittik. Sınav kazanıldı, üniversitedeyiz. Üniversitede arkadaşlarla eğlence, parti, full takılmaca, değil mi? Üniversite yaşamı ile ilgili videolarımı onları izleyin, dalga geçtiğimi anlarsınız. Bu şekilde e, bir strateji izleyebilirsiniz. Stratejinin önemine değinmek için son bir de örnek vereyim. Siz de o sırada tahtayı detaylıca inceleyin. E, bu sene Mayıs ayında bir öğrenci geldi. Dedi ki hocam ben özel derse başlamak istiyorum. Mayıs ayı bir ay sonra sınav var.
Dedim tamam ama hani hedeflediği yerleri sordum. Hedeflediği yerler çok yüksekti. Dürüstçe dedim ki hedeflediğin yerlere giremezsin. Çünkü oralara girebilecek baş şey yok yani. Hani elimizde imkan yok. Çünkü üç matematik neti yaparak geldi bana. E, istediği hedeflediği yerlere girmek için yirmi beş matematiğe ihtiyacı vardı. E, hocam ne yapacağız? Ben dedim ki sen bekle, ben seni güzel bir yere sokacağım. Güzel bir üniversiteye girecek. Ha, sonrasında derece yapmak için mezuna kalmayı tercih etti. Kendi fikri, istediği yerler için mezuna kalmayı, pardon, kalmayı tercih etti. Kendisi bilir. Ama A Y T'de üç matematik yapan e, öğrencim gerçek sınavda on altı net yaptı. Nasıl? Çünkü ben baktım bir ay içinde biz ne yapabiliriz? Şu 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 konuları halledebiliriz. Bu, bu konulardan hangilerinden en çok net geliyor? Şu şu konulardan çok güzel netler, çok fazla soru geliyor. O zaman biz bu konuları halledersek biz burada on beş on altı neti cebimize koyarız dedim ve dediğim gibi de oldu. Gerçekten sınavda gitti on altı neti aldı. O yüzden strateji, kendim de üniversite sınavında, üniversiteyi kazandığım sene ben de strateji uyguladım. Ben de stratejiyle T Y T'de çok güzel bir net yapmıştım. Ben de strateji uyguladım bakın. Yani stratejinin önemi çok yüksek. Kendi uygulamadığım bir şeyi ben size asla tavsiye etmem. Kendi yapmadığım şeyi asla size tavsiye etmem. Ben kendim strateji uyguladığım için size tavsiye ediyorum. O zaman bu sene Y K S iki bin yirmi dört tayfa hazır mıyız? Sınavı kazanıyor muyuz? Bu sene üniversiteye gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Peki nasıl gidiyoruz? Aha da bununla. otuz beş Türkçe, on beş fen, on yedi sosyal, on sekiz matematik. Bu sene üniversiteye gidiyoruz Y K S iki bin yirmi dört tayfa. Sizi seneye üniversiteye yerleştiriyorum. Sonra Y K S iki bin yirmi beş tayfaya hep beraber devam ediyoruz. Sizi Y K S iki bin yirmi beş tayfada görmek istemiyorum. Yerleşin gidin oğlum iki bin yirmi dörtte. Ne uğraştırıyorsunuz beni? İki kez sizin için video mu çekeceğim? Yerleşin gidin, siz de uğraşmayın, ben de uğraşmayayım ya. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da strateji öğrensin. Onlar da üniversiteye gitsin. Herkes üniversiteye gitsin. Herkes mutlu olsun. Niye herkes üniversiteye gidiyor diye sorarsanız onu da eğitim sistemine sorun. Bana değil. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.